Sevgili öğrencilerim, bu dersimizde sizlere kümeler konusunu anlatacağım. Başlayalım. İyi tanımlanmış, canlı veya cansız birbirinden farklı nesneler topluluğuna küme denir. Kümeyi oluşturan nesnelerin her birine eleman denir ve bu şekilde E'ye benzeyen sembol ile gösterilir. Ayrıntılı olarak da göreceğiz. Tablodaki ifadeleri inceleyelim. Birinci ifademiz en çok sevilen renkler. Küme belirtir mi? Küme belirtmez mi? Buna bakıyoruz. En çok sevilen renkler iyi tanımlanmış nesneler topluluğu değildir. Çünkü bazı insanın en sevdiği renk mavidir, bazı insanın en sevdiği renk pembedir. Herkes tarafından aynı şey anlaşılmadığı için bu küme belirtmez diyorum. Rakamlar dediğimiz şey sıfırdan dokuza kadar olan sayılardır. Rakamlar herkes tarafından aynı şekilde anlaşılacağı için küme belirtir. Sınıfımızdaki zeki kızlar. Zeki kavramı kişiden kişiye göre değişir. O yüzden sınıfımızdaki zeki kızlar ifadesi küme belirtmez. Sıcak günler herkes için aynı değildir. Sıcak günler kişiden kişiye göre farklılık gösterir. O yüzden küme belirtmez diyorum. Haftanın P ile başlayan günleri. P ile başlayan günleri dediğimiz zaman herkes pazartesi, pazar ve perşembe günlerini düşüneceği için bu ifade bir küme belirtir. Bazı öğrenciler, bazı öğrenciler dediğimizde hangi öğrencileri kastettiğimiz anlaşılmıyor. Küme belirtmez diyoruz. Kümelerin gösterimi. Kümeleri üç yöntemle gösterebiliyoruz. Bunlardan birincisi liste yöntemi. İkincisi ortak özellik yöntemi. Üçüncüsü Venn şeması. Kümeler isimlendirilirken büyük harflerle isimlendirilir. Liste yöntemini inceleyelim. Bir A kümesi var. Büyük harfle gösterilmiş. Liste yönteminde kümemizi belirtirken şu şekilde bir parantez kullanıyoruz. Bu parantezin adı küme parantezidir. Süslü parantez de deniliyor buna. Kümemizin elemanlarını yazarken elemanların arasına virgül konulur. Liste yönteminde kümenin elemanları verilirken elemanların arasına virgül konulur. Ortak özellik yöntemine bakalım. Bu yöntemde yine kümemizi büyük harfle gösteriyoruz. Eşittir diyoruz ve süslü bir parantez açıyoruz. Bu kez kümemizin oluşturan elemanların ortak özelliği. A kümesinin elemanları alfabemizdeki sesli harfler diyoruz. Alfabemizdeki sesli harfler birinci yöntemde liste yöntemiyle göstermişti. Tek tek yazmıştı. İkinci yöntem olan ortak özellik yönteminde ise bu kümedeki elemanların ortak bir özelliğini yazdı. Nedir ortak özellikleri? Alfabemizdeki sesli harfler olması.
Venn şemasına geliyorum. Venn şeması denmesinin sebebi bu Venn şemayı bulan kişinin adı oradan geliyor. Venn şemasında elemanlar kapalı bir şekil içerisine yerleştiriliyor. Bakın burada kapalı bir şekil var. Elemanları bunun içerisine yerleştiriyoruz. Ve her elemanın önüne birer nokta konuluyor. Bakın bütün elemanların önünde birer nokta var. Bu gösterime de Venn şeması diyoruz. C kümesini ortak özellik yöntemiyle gösterelim. C kümesinin elemanlarına bakıyorum. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Bunlar nedir? Tek rakamlarımızdır. O halde C kümesini şu şekilde gösterebilirim. C'yi yazıyorum. Daha sonra parantezi açıyorum. Küme parantezini gösterirken şöyle C'ye benzer bir şey yapıyoruz. Böyle bir köşe yapıp tekrar C çiziyoruz. Ortak özellikleri nedir? Bu verilen kümenin elemanları tek rakamlardır. O halde yazıyorum. Tek rakamlar. Daha sonra kümemi kapatıyorum. Bu kez ters C yapıyorum. Yine böyle bir sivrilik yapıp tekrar C yaparak kapatıyorum. Erzurum kelimesinin harflerini eleman kabul eden B kümesini liste yöntemiyle gösterelim. Bir B kümesi yazıyorum. Daha sonra küme parantezimi yazıyorum. Şimdi öncelikle E harfini yazıyorum. Birinci harfimiz E. Bunu yazdık. Daha sonra R harfimiz var. R'yi yazdık. Bakın R'den bir tane daha var. Kümede her eleman bir kez yazılıyordu. O yüzden R'yi yazdığımız için bunu sildim. Z harfine geldik. Z'yi yazıyorum. Sildim. Sırada U harfi var. U'yu yazdık. Bu U'yu yazdım. U'dan bir tane daha var. Onu da siliyorum. Çünkü bir kez yazmamız gerekiyordu. Son olarak M harfini yazıyorum ve küme parantezi yaparak kapatıyorum. F kümesini Venn şeması ile gösterelim. F kümesine bakıyorum. Haftanın P harfiyle başlayan günleri. P harfiyle başlayan günleri nelerdir? Pazar, pazartesi ve perşembedir. Haftanın P harfiyle başlayan günleri bunlar. Venn şeması ile göster demiş. Kümenin elemanları yazılmış. Başına ne koyuyorduk? Nokta koyuyorduk. Venn şemasında kapalı bir şekil olması gerekiyordu. Kümemi şu şekilde göstermek istiyorum. Gösterebilir miyim? Evet. Kümenin İsmini de şöyle başına yazıyorum. F kümesini Venn şeması ile göstermiş olduk. Gelelim eleman ve elemanı değildir sembollerine. Bir eleman kümeye ait ise E sembolü ile gösterilir. Kümeye ait değil ise sembolün üzerine şöyle bir çizgi çekeriz. Bu da elemanı değildir anlamına gelir. Demek ki bir eleman kümeye ait ise E sembolü ile, ait değil ise üzerine bir çizgi çektiğimiz elemanı değildir sembolüyle gösterilir. A, B, C kümeleri verilmiş. Taraftaki boşluğa uygun olan sembolleri yerleştirelim. B harfine bakıyorum. B harfi B kümesinin elemanı mıdır? Hemen B kümesine gittik. B kümesinin içerisinde B harfi var mı? Evet var. O halde diyorum ki B, B harfi B kümesinin elemanıdır. Bir sayısı A kümesinin elemanı mıdır? A kümesine gidiyorum. A kümesinin elemanlarının içerisinde bir var mı? Evet var. O halde bir A kümesinin elemanıdır. Okurken de bir A kümesinin elemanıdır şeklinde okuyorum veya bir elemanıdır A'nın diyorum. Şimdi küçük a harfine bakalım. C kümesinin elemanı mı değil mi? C kümesinin elemanlarına bakıyorum. Bunların içerisinde A harfi var mı? Yok. O halde A harfi C kümesinin elemanı değildir diyorum. Sıra üçgene geldi. Üçgen C kümesinin elemanı mı? C kümesine gittim. C kümesinin elemanları içerisinde üçgen var mı? Evet var. O halde üçgen elemanıdır C'nin diyorum. Veya üçgen C kümesinin elemanıdır. Kareye bakıyorum. B kümesinin elemanı mı değil mi? B kümesine gittik. B kümesinin elemanları içerisinde kare var mı? Hayır yok. O halde kare elemanı değildir B'nin. A harfiyle gösterilen bir kümenin eleman sayısı S parantez A ile gösterilir. Şu şekilde okuyoruz. A kümesinin eleman sayısı. Sayıdan aklınıza gelsin. Şimdi bir A kümesi verilmiş ve bir, iki, üç, dört adet elemanı var. Şimdi A kümesinin eleman sayısını gösterirken şöyle yapıyoruz. A kümesinin eleman sayısı eşittir. Kaç tane elemanı var? bir, iki, üç, dört adet elemanı var. O halde A kümesinin eleman sayısı dörttür diyoruz. A ve B kümelerinin eleman sayılarını belirleyelim. A kümesinin eleman sayısını gösterirken şöyle gösteriyoruz. A kümesinin Eleman sayısı eşittir. Bakıyorum. Üçgen, kare, yıldız. bir, iki, üç adet elemanı vardır. A kümesinin eleman sayısını yazdık. B kümesinin eleman sayısını gösterirken B yazıyorum, parantez içine alıyorum ve başına küçük bir S koyuyorum. B kümesinin eleman sayısı. Çift rakamlar demiş. Ortak özellik yöntemiyle göstermiş. O halde benim öncelikle şu B kümesinin elemanlarını tek tek bir yazayım. Çift rakamlarımız nelerdir? sıfır, iki, dört, altı ve sekizdir. O halde B kümesinin eleman sayısı nedir? bir, iki, üç, dört, beş. B kümesinin eleman sayısı beştir. Ortak özellik yöntemiyle verilen bir kümede B kümesi çift rakamlar demiş. Bunu sakın bir tane elemanı var gibi düşünmeyin. Çift rakamlar nelerdir? Çift rakamlar sıfır, iki, dört, altı ve sekizdir. O halde B kümesini oluşturan elemanlar beş tanedir. B kümesinin eleman sayısı beştir. Sıra geldi boş kümeye. Adından da anlayabileceğimiz gibi hiç elemanı olmayan kümeye boş küme denir. Boş küme iki şekilde gösterilebiliyor. Birincisi küme parantezimizi yazıyoruz, içini boş bırakıyoruz. Bu şekilde gösterilir. Ya da O harfine yazıyoruz, üzerine çizgi çekiyoruz. Buna benzeyen bir sembolle gösteriliyor. Şimdi örneklere bakalım. Uçan inekler kümesi. Şimdi uçan ve inekler kümesinin elemanı var mıdır? Yoktur. Neden? Çünkü uçan inek yok. Bu bir boş kümedir. ikiden küçük asal sayılar. Asal sayıları düşünüyorum. Asal sayılar ikiden başlıyordu. ikiden daha küçük asal sayı yoktu. O halde bu kümenin elemanı da yoktur. Demek ki ikiden küçük asal sayılar bir boş kümedir. J harfiyle başlayan günler. J harfiyle başlayan gün var mı? Hayır, yok. O halde J harfiyle başlayan günler kümesi nedir? Boş kümedir. A ve B kümeleri verilmiş. Kümelerin eleman sayıları toplamını bulmamızı istiyor. Şimdi öncelikle A kümesinin eleman sayısını bulalım. A kümesinin içerisinde bakın küme parantezimiz var ve bunun içerisine bir eleman konulmuş. A kümesinin eleman sayısı birdir diyorum. Şunu hatırlayalım. Boş kümeyi gösterirken şu şekilde küme parantezimizin içerisini boş bırakıyorduk. Bu boş kümenin gösterimiydi. Boş kümenin diğer gösterimi şu sembolle gösteriliyordu. Fakat bizim A kümesi küme parantezimiz var ve küme parantezimizin içerisine boş kümenin sembolü konulmuş. O yüzden A kümesinin eleman sayısına bir diyorum. Sıra geldi B kümesinin eleman sayısına. Uçan filler. Uçan fil var mı? Hayır, yok. O halde B kümesinin eleman sayısı sıfır olur. Bizden A kümesinin eleman sayısı ile B kümesinin eleman sayısını toplamamızı istemiş. A kümesinin eleman sayısını bir bulduk. B kümesinin eleman sayısı sıfır. Toplamımız bir olur. Kesişim kümesi. Kümelerin ortak elemanlarından oluşan kümeye kesişim kümesi denir. N harfine benzeyen bir sembol ile gösteriliyor. Şimdi A kesişim C kümesinin elemanlarını buraya yazacağız. A kümesi, B kümesi ve C kümesi liste yöntemiyle bakın verilmiş. A ile C'nin kesişim kümesini yazmak istiyorum. Yani hem A kümesinde hem de C kümesinde ortak olarak bulunan elemanlar hangileri? Bakıyorum A kümesinde iki var, C kümesinde iki var. üç burada yok. A kümesindeki dört, C kümesinde de mevcut. A kümesinde beş var, burada beş yok. O halde A kesişim C kümesinin elemanları nedir? iki ile dört. Şimdi de A kesişim B kümesinin elemanlarına bakalım. A kümesinde ve B kümesinde olan elemanları arıyorum. iki A kümesinde var, B kümesinde yok. Ortak değil. üç hem A kümesinde var hem de B kümesinde var. dört B kümesinde yok. beş hem A kümesinde var hem de B kümesinde var. O halde A kesişim B kümesinin elemanları nedir? üç ve beştir. Şimdi de A kesişim B kümesinin eleman sayısını sormuş. A kesişim B kümesinin eleman sayısı kaçtır? bir, iki. iki tane elemanı vardır. A kesişim C kümesinin eleman sayısı nedir? Bakın A kesişim C kümesinin elemanları iki ve dört. Yani iki tane elemanı vardır. A ve B kümesi verilmiş. A kesişim B kümesini Venn şeması ile gösterelim. Öncelikle A ve B kümesinde bulunan ortak elemanlara bakıyorum. Yani kesişim kümesini bulmaya çalışıyorum. dört hem A kümesinde var hem B kümesinde var. Ortak eleman. beş hem A kümesinde var hem de B kümesinde var. Liste yöntemiyle gösterecek olsaydık A kesişim B kümesini şu şekilde gösterecektik. dört ve beş olarak yazacaktık. Şimdi Venn şemasıyla gösterdiğimiz zaman ortak olan elemanları bakın A kümesi şurası, B kümesi de bu taraftaki elemanlar. A ve B kümesinin kesişimi olan yer bu ortadaki yer. O halde ben dört ve beş sayısını buraya yazmalıyım. dört ve beş sayıları hem A kümesinde var hem B kümesinde var. A kümesinin elemanlarını şimdi yazıyorum. bir, iki, üç.
dört, beş. Bunlar da yazıldı. A kümesinin elemanlarını yazdık. Sıra geldi B kümesinin elemanlarını yazmaya. B kümesi şu yuvarlak içindeki sayılar dört ve beş var bakın. Daha sonra altı ve yediyi yazmalıyım. Hem A kümesinde hem de B kümesinde olan elemanlar neresi? İkisinin kesiştiği yer. Burası nedir? A kesişim B'dir. İsterseniz şu şekilde de gösterelim. A kümesinin elemanları bakın bu sarı renkle çizdiğim elemanlar. İçerisinde bir, iki, üç, dört ve beş mevcut. B kümesinin elemanları ise yeşil renkte çizdiğim yerler. Bunlar da B kümesinin elemanları. Hem sarı hem de yeşil renkle çizdiğim elemanlar hangileri? Bakın bu ortadaki. A kesişim B'yi bu şekilde de görebiliriz. Birleşim kümesi. Birden fazla kümenin bütün elemanlarının oluşturduğu kümeye birleşim kümesi denir. Ve U harfine benzeyen sembol ile gösterilir. A ve B kümelerinin elemanları verilmiş. Biz A birleşim B kümesinin elemanlarını yazalım. Bütün elemanların oluşturduğu kümeydi. O halde A kümesinde bir var, B kümesinde de bir var. Unutmuyoruz. Bunun bütün elemanlarını içerecek bir sayısı hem A kümesinde hem B kümesinde var ama biz biri bir kez yazıyoruz. Çünkü aynı eleman iki kez yazılmıyordu. bir. Daha sonra iki yazıyorum. üç yazdık. dört burada var burada yok olsun yazdık. beş yazdık. yedi ve dokuz. Kaç elemanlı bir küme? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi elemanlı bir küme. A birleşim B kümesinin eleman sayısı yedidir. K ve M kümelerinin birleşim kümesini Venn şeması ile gösterelim. K birleşim M kümesinin elemanlarını bulmaya çalışıyoruz. Şimdi liste yöntemiyle gösterecek olursak. K kümesinde bulunan bütün elemanları yazıyorum. bir, iki, A, B. Daha sonra M kümesinde bulunan bütün elemanları yazacağım. A yazılmış, B yazılmış, C yazılmamış, üç, dört. Birleşim kümesinin elemanlarını liste yöntemiyle yazdım. Şimdi bunu Venn şemasıyla gösterelim. K ve M kümesinde olan ortak elemanlara bakıyorum. A, B, A, B. Her ikisinde de mevcut. O halde şu ortaya A ile B yazıyorum. Ortak olan elemanları yazdım. Daha sonra K kümesinin elemanlarını yazalım. bir, iki, A ve B'yi yazmıştık. Sıra geldi M kümesinin elemanlarına. Burası M kümesi. M kümesi içinde A yazılmış, B yazılmış, C'yi yazıyorum. Çünkü kümelerin gösteriminde elemanlar bir kere yazılıyordu. C'yi yazdık. üç ve dördü yazdık. Biz birleşim kümesini arıyoruz. K birleşim M kümesinin elemanlarını da şu şekilde gösterebiliriz. Bakın K kümesinin tamamını alıyorum ve M kümesinin de tamamını alıyorum. Bu şekilde K birleşim M kümesini oluşturduk. Şimdi bir sorumuz var, buna bakalım. Öncelikle A kesişim B kümesinin tanımını ve okunuşunu vermiş açıklama kısmında. Devamında A ve B marka iki cep telefonunun bazı özellikleri burada karşılaştırılmış. Bu özelliklerden A marka cep telefonunda var olanlar A kümesine, B marka cep telefonunda var olanlar B kümesinin elemanları olarak tanımlanıyor. Buna göre A kesişim B kümesinin eleman sayısı kaçtır demiş. A kesişim B kümesinin eleman sayısı diyorsa hem A kümesinde olacak hem B kümesinde olacak. Şimdi bakalım. Örnek Bluetooth A markasında var, B markasında var. Her ikisinde de olduğu için A kesişim B kümesini alabiliriz. Bakıyorum var yok, bunu alamıyorum. Var var, evet ikisinde de var. Var var. İkisinde de olanları işaretliyorum. Bakıyorum burada mesela kamera yakınlaştırma A markasında varken B markasında yok. O zaman ikisinin kesişimi olmuyor. Biz her ikisinde de olan özellikleri arıyoruz. Yok demiş. Var, var. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane özellik hem A hem de B markasında var. Yani A kesişim B kümesinin eleman sayısı yedidir.